Herkese merhaba. Bilgi ve analitik hizmeti sizinle iletişim halinde GURU.Markets. Şirket hakkında genel bilgilerle başlayalım. Biraz daha ileride her parametreyi daha detaylı ele alacağız. Eğer istersen durdurabilirsin. İncelenen şirketin tüm göstergelerinin daha titizlikle ele alınmasını öneriyoruz. Şimdi şirketin ana göstergelerini analiz edelim. Microsoft Corporation, ticker, MSFT. Bu inceleme, 06 Haziran 2025 tarihi itibarıyla veriler kullanılarak oluşturulmuştur. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Microsoft Corporation alt kategoriye aittir. The Internet, karşılaştırmaya 63 şirket katılıyor ve bu da oldukça temsili. İncelenen şirketin genel puanı, 10 üzerinden 0,5 puan. Alt kategorinin ortalama puanı 2,6'dır. Eğer geniş bir çerçevede bakarsanız, tüm Amerika Birleşik Devletleri borsa piyasasının bir bütün olarak ele alınması gerekir. Tüm borsanın geneline ilişkin ortalama sonucun 1,8 puan olduğunu unutmayın. Şirketin 0,5 puanlık puanına karşı Microsoft Corporation. Şirket hisselerinin fiyat hareketlerini karşılaştırarak Microsoft Corporation ve alt kategori paylaşımları. Son 12 ayda hisselerin Microsoft Corporation %13,1'lik bir dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat dinamiklerine %20 oranında aykırı. Şirketin piyasa değeri Microsoft Corporation 3476,36 milyar dolara denk geliyor. Alt kategorinin kapitalizasyonu 9981 milyar dolar. Şirketin defter değeri 321,92 milyar dolardır. 1024 milyar dolar bilanço kapitalizasyonuna sahip olan alt kategorinin değeri 1024 milyar dolardır. Borsa paylarını ve bilanço değerlerini karşılaştırdığımızda şunları görüyoruz. Paylaşmak Microsoft Corporation alt kategoride piyasa değeri değerlendirildiğinde %34,828'dir. Defter değeri kapitalizasyonu %3444'tür.
Kuruluşun alt kategorideki pazar payı ve bilanço sermayesinin değerlendirilmesi, kötü, eksi 1 puan. İncelenen şirketin borcu 106,244 milyar dolar. Borcun defter değerine oranı öz sermayenin %33'üdür. Şirketin borç yükümlülükleri düzeyine ilişkin sonuç, iyi, 1 puan. Şirketin piyasa fiyatı, kazanç oranı 36'dır. Alt kategori ortalaması ise 28,4. Alt kategorideki kuruluşlarla karşılaştırıldığında döviz kuru kır oranının değerlendirilmesi, kötü, eksi 1 puan. Son 12 aylık karı 96.644 milyon dolar oldu. Önümüzdeki 12 aya ilişkin ileriye dönük kazançların geçici olarak 112.566 milyon dolar olacağı tahmin ediliyor. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki kar göstergelerinin değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin fiyata satış oranı 12,9'dur. Alt kategori ortalaması 6,4'tür. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre piyasa değeri gelir oranının değerlendirilmesi, kötü, eksi 1 puan. Son 12 aylık gelirimiz 270.030 milyon dolar oldu. Önümüzdeki 12 ay için öngörülen gelirin ön tahminlere göre 308,23 milyar dolar olduğu belirtiliyor. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırıldığında beklenen gelecekteki satış hacmi göstergesinin değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Marjinallik %35,8 iken, alt kategori ortalaması %22,4'tür. Alt kategori göstergelerine göre satış marjı değerlendirmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin personel sayısı bazında alt kategorideki payı ise %10,052'dir. Piyasa değeri payından %246 daha azdır. Şirketin çalışan başına düşen piyasa değeri 15.246 bin dolara denk geliyor. Ve alt kategoride 4.400 bin dolar. Şirketin çalışan başına sermayesinin alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması, yeterli, 0 puan. Kişi başına düşen kar miktarı 423,8 bin dolar.
Alt kategoride ortalama 154,7 bin dolar. Şirketin çalışan başına düşen karının alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması, I 0,5 puan. Şirketin çalışan başına düşen geliri 1.184.000 dolardır. Alt kategoride ise 691 bin dolar yer alıyor. Şirketin çalışan başına satışların alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması, I 0,5 puan. Satılık hisse senetlerinin oranı %0,8 olup, alt kategori ortalaması %1,2'dir. Gösterge RSI 14 şirket için %74'lük bir seviye gösteriyor Microsoft Corporation. Alt kategoride ise bu oran %66. Şirketin gerçek hisse fiyatı ise 468 dolar civarında. Şirket hisseleri için fikir birliği fiyat tahmini yaklaşık 510 dolardır. Sipariş tablosuna bakalım, mevcut, linki sabitlenmiş yorumda. Sipariş tablosu, değerlendirme bilgisi ve referans sistemi tarafından belirli bir sezonda daha önce alınan tüm kararları içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumda. Şirketin analizine göre Microsoft Corporation. Stok değerlendirmesi için bilgi ve referans sistemi GURU.Markets aşağıdaki karar alındı. Bu video bir inceleme olduğu için sipariş açmayın. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi ve referans sistemini kullandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. GURU.Markets.